Hayırlı sabahlar dostlarım. Umarım iyisinizdir. <clears throat> Şimdi bugün çok fazla borsa konuşmayalım. Zaten devam ediyoruz hep konuşmaya. Bir konuyla ilgili açıklama yapmak için bu ses kaydını atıyorum. Şimdi biliyorsunuz ben yaklaşık sekiz aydır aktif olarak bir investing grubunda yazıyordum. Daha sonra bir üç, üç ay falan oldu. üç ay geçti, üç dört ay oldu. YouTube kanalı açtık. Artık orayla zaten bir ilişkim kalmadı. Üyeliğim de yok orada. Investing'de sildim oradan üyeliği. Herhangi bir orada yorumum yok. Onu baştan söyleyeyim. Benim adıma herhangi bir üyelik açarlar vesaire. Bilginiz olsun. Artık benim için Investing bitmiştir. Seviye çok kötü orada. Oldukça alçak bir seviye var. İnsanlar orada bilgi almak amacıyla değil, kendilerini tatmin etmek amacıyla geliyorlar. Küfür etmek için. O yüzden çok oradan verim artık alınacağını düşünmüyorum. Şimdi e, biliyorsunuz bir de Telegram kanalımız vardı. E, ancak e, iki yüz kırk veya iki yüz altmışa yakın bir üyem vardı. E, yaklaşık olarak da bunlardan yetmiş küsür tanesini V I P kanalı üyesiydi. Maalesef e, bazı tatsızlıklar oldu ve e, bu kanalı silmek zorunda kaldım. Şimdi bazı arkadaşlarımız gönül koymuşlar. Sosyal medyadan, buradan bana özel mesajlar, mailler atanlar, işte YouTube videolarının altına yazanlar. Şimdi arkadaşlar e, zor yani e, her tarafa koşuşturmak zor ama e, sonuçta ben e, bir eğitim amaçlı çıktım bu işe. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olmanın nasıl olunacağını anlata anlata çıktık. Ve çok şükür de bayağı da bir kitleye ulaştık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Çok güzel insanlara <clears throat> bir şekilde yardımcı olduk. Allah'a çok şükür. Bundan dolayı da memnunum. Ama e, buranın da yani ne kadar seveniniz varsa da arada bazı insanlar çıkıp ortalığı karıştırabiliyorlar. İşte bu kanal sildikten sonra zaten neyin ne olduğunu çok daha net gördüm. Hani biz tahtacıdan tuzak yiye yiye tuzak atmayı da öğrendik bazı şeyleri.
O yüzden e, şimdi bakın burada bir sürü mesaj var. Hepsini okudum. Maillerde de var. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, özellikle eski dostlarım e, tekrardan onlara bir kanal açıyorum. Sohbet kanalı. E, linkini de buradan paylaşacağım. E, buyursunlar, gelsinler. E, ancak biliyorum şeyler de gelecek. Yani mutlaka e, o hani Investing'deki bazı tipler var. Onlar da mutlaka oraya gelecekler ve orada bulunmak isteyecekler. O yüzden de e, oradaki yönetici arkadaşlarıma da yetki de vereceğim. Orada sadece sohbet kanalı olacak. Bilgi paylaşımı olacak ama yani yeterince kıvamında diyelim. Eğitim tarzı olacak. Onun için arkadaşlar mesela Meta'nın altına şuraya ben bir link yazacağım şimdi size. Bu linkten girebilirsiniz arkadaşlar. Gelebilirsiniz. Şimdiden söyleyeyim. Eğer forum sohbet amacını aşar ise yani bu sefer bir daha sileriz. Bir daha da bırakırım bu işleri. Yani YouTube'u da silerim. Öbür kanalları da silerim. Bazı tip insanları kendimiz elimine etmeliyiz. Elemeliyiz. Ben sizi seviyorum. Güveniyorum. Biliyorum sizin de sevdiğinizi. Bugüne kadar desteklerinizi de gördüm. Maillerinizi de gördüm. O yüzden e, hepinizi bekliyorum. Bir günlük bir link. Bu linkten direkt üye olursanız orada ayrıntıları, detayları da konuşuruz zaten. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kendinizi üzecek miktarlarda yatırım yapmayın. Çimbetoncular biliyorum rahat değil. Düzelecek inşallah. Onun da detaylarını konuşacağız zaten. Allah'a emanet olun.